Yalnızlık cebimde, umutlar ekside. Düştüm ama kalktım, dizlerim hep pis içinde. Hayat bana rest çekti, ben girdim all in'e. Sustum, güldüm, geçtim, gözlerim hep filmde. Çocukken hayallerim vardı, şimdi hepsi sustu. Mahallede değil kafam, başka evren kurduk. Kardeş dediklerim ya gitti ya da unuttu. Ben hala buradayım çünkü yandım ama durmadım usta. Kan ter içinde yazdım, bu defter benim kaderim. Karanlıkla barıştım ama içimdeki ben deli. Beton gibi sertleştim, çatlasam da kırılmam. Beton gibi sertleştim, çatlasam da kırılmam, kırılmam. Beton gibi sertleştim, çatlasam da kırılmam. Beton gibi sertleştim, çatlasam da kırılmam, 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 kırılmam. Yalnızlık cebimde, umutlar ekside. Düştüm ama kalktım, dizlerim hep pis içinde. Hayat bana rest çekti, ben girdim all in'e. Sustum, güldüm, geçtim, gözlerim hep filmde. Çocukken hayallerim vardı, şimdi hepsi sustu. Mahallede değil kafam, başka evren kurduk. Kardeş dediklerim ya gitti ya da unuttu. Ben hala buradayım çünkü yandım ama durmadı usta. Kan ter içinde yazdım, bu defter benim kaderim. Karanlıkla barıştım ama içimdeki ben deli. Beton gibi sertleştim, çatlasam da kırılmam. Beton gibi sertleştim, çatlasam da kırılmam, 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 kırılmam. Beton gibi sertleştim, çatlasam da kırılmam, kırılmam.